Hoş geldin. Bugünkü derinlemesine incelememizin konusu eee, belki de tarihin en ünlü sanatçısı Leonardo Da Vinci.
Evet, hakkında en çok konuşulan ama belki de en az anlaşılan isimlerden biri.
Kesinlikle. Elimizdeki kaynak da otuz saniyede Leonardo Da Vinci adlı kitap. Amacımız da aslında Mona Lisa'nın ressamının biraz ötesine geçmek.
O meşhur gülümsemenin arkasına bakmak yani.
Aynen öyle. Onu tam anlamıyla bir Rönesans adamı yapan yönlerini keşfetmek. Yani sanatçı, bilim insanı, mühendis, hepsini bir arada anlamak.
Buradaki temel fikir, bence en şaşırtıcı olanı da o, Leonardo'nun tüm bu farklı alanları birbirinden ayrı görmemesi.
Bizim bugün yaptığımız gibi değil mi? Sanat ayrı, bilim apayrı.
Tam olarak, kaynağın da belirttiği gibi onun için her şey birbirine o kadar derinden bağlıydı ki sanat ve bilim, doğanın o ilahi düzenini anlamak için kullandığı iki farklı dildi sadece.
Yöntem peki? Meşhur Resim Üzerine Tezler adlı eserinde resmin diğer tüm sanatlardan üstün olduğunu savunuyor. Neden böyle düşünüyordu?
Bu Rönesans'ta paragone denen bir tartışmaydı aslında. Yani sanatların mukayesesi.
Hangisi daha üstün kavgası gibi bir şey mi?
Aynen öyle, hararetli bir tartışma. Leonardo'ya göre resim üstündü çünkü e, ruha açılan pencere olarak tanımladığı göze hitap ediyordu.
Ruha açılan pencere.
Evet, şöyle düşünüyordu. Heykel gibi tek bir açıya sıkışmıyor, renk, atmosfer ve perspektif aracılığıyla sana doğanın bütün zenginliğini sunabiliyor ya da şiir gibi anlaşılması zaman almıyor, anında bir etki yaratıyor.
Anladım. Ve bu bilimsel yaklaşımını tuvallerinde de görüyoruz. Özellikle chiaroscuro ve sfumato teknikleriyle tanınıyor.
Kesinlikle. Chiaroscuro, o hepimizin bildiği ışık ve gölgenin keskin kontrastı demek. Ama sfumato, o bambaşka bir şey.
Onun imzası gibi değil mi?
Tam olarak imzası, çizgiler veya sınırlar olmadan, duman gibi dediği, renklerin ve tonların birbirine belli belirsiz karıştığı o meşhur dumanlı teknik.
Mona Lisa'nın o esrarengiz hali de buradan geliyor sanırım.
Tabii ki. Kaynakta çok ilginç bir detay var bununla ilgili. Mona Lisa üzerinde yapılan röntgen analizleri, Leonardo'nun bu etkiyi yaratmak için e, bazıları iki mikron inceliğinde yirmiye yakın boya katmanı kullandığını göstermiş.
yirmi kat mı? iki mikron inceliğinde?
Düşünsene, bu sadece sanatsal bir deha değil, bu aynı zamanda optik bilimine ve ışığın doğasına dair inanılmaz derin bir anlayış gerektirir.
Resmen ışığı manipüle ediyor yani.
Kesinlikle.
İşte burası gerçekten ilginçleşiyor. Defterleri zamanının yüzlerce yıl ötesinde makine tasarımlarıyla dolu. Mesela şu meşhur helikopter fikri.
Evet, hava burgusu olarak adlandırdığı o tasarım aslında Arşimet burgusunun havaya uyarlanmış hali.
Peki, Uçabilir miydi?
Kaynak bu makinenin aslında uçmasının mümkün olmadığını belirtiyor. Yani dört insanın gücü buna yetmezdi.
Anladım.
Ama buradaki olay o değil. Önemli olan Leonardo'nun çalışma prensibi, doğayı taklit etmek. O doğadaki sarmal formlardan, belki bir tohumun havada süzülüşünden ilham alarak uçuşun temel prensibini kavramaya çalışıyordu.
Peki ya askeri icatları? Kaynakta bir tank tasarımından bahsediliyor.
Evet, sekiz asker tarafından içeriden hareket ettirilen kaplumbağa şeklinde zırhlı bir araç. Amacı düşman hatlarını yarmaktı.
Vay canına.
Sadece bu da değil, Scappietti adını verdiği çok namlulu tüfekler ve hatta buhar gücüyle çalışan bir top bile tasarlamış, ona da Antik Yunan'ın dahi mühendisine bir gönderme olarak Architronito adını vermiş.
Bu biraz da şey, patronlarına kendini pazarlama yöntemi miydi?
Kesinlikle bir nevi iş başvurusu. Bakın size savaşta ne kadar faydalı olabilirim diyordu.
Hem bir yaratıcı hem de bir yıkım tasarımcısı yani.
Aynen.
Kaynakta dalış takımı gibi bazı icatları konusunda ise çekinceleri olduğundan bahsediliyor. Bu ilginç.
Aynen öyle. Venedik'i Osmanlı donanmasına karşı savunmak için su altından gemileri sabote etmeye yarayacak bir dalış takımı tasarlamıştı. Ancak notlarında insanların yüreğinde yatan kötülüğü bildiğinden bu tür yöntemleri yaymaktan çekindiğini belirtiyor.
Yani kendi icadının kötüye kullanılmasından korkuyor.
Tam olarak bu da onun dehasındaki o ilginç ahlaki gerilimi gözler önüne seriyor.
Leonardo sadece cansız makineleri değil, en karmaşık makine olarak gördüğü insan bedenini de incelemiş. Yaptığı deseksiyonlar, yani kadavra incelemeleri o dönem için oldukça cüretkar.
Hem de nasıl? Kaynak bu çalışmaların gizli saklı değil, hastanelerde yapıldığını vurguluyor. yirmiden fazla insan kadavrası üzerinde çalıştığı düşünülüyor.
Amacı neydi peki?
Amacı bedeni bir makine olarak anlamaktı. Kasların ve kemiklerin nasıl kaldıraçlar gibi çalıştığını inceliyor, omurgayı bir geminin direğine benzetiyordu.
İnanılmaz. Hatta ruhun bedendeki yerini bulmaya çalışmış.
Bu çok çarpıcı bir nokta. Sağ duyu olarak adlandırdığı, yani tüm duyuların birleştiği ruhun merkezini anatomik olarak tespit etmeye çalışıyordu. Kafatası çizimlerinde ruhun yerini kesişen hatların tam merkezine yerleştirmişti.
Daha da inanılmazı, bir öküz beyninin iç boşluklarının yapısını anlamak için yaptığı bir deney var.
Evet, o deneyi onun yöntemini mükemmel bir şekilde özetliyor.
Ne yapmış tam olarak?
Bir öküz beyninin içine erimiş mum enjekte ediyor.
Mum mu?
Evet, erimiş mum. Mum donduktan sonra da etrafındaki dokuyu çıkararak beynin iç yapısının mükemmel bir kalıbını oluşturmuştu.
Bu, onun deneysel yöntemini en saf haliyle gösteriyor aslında.
Kesinlikle, denemekten asla vazgeçmiyor.
Ve yine her şeyin birbiriyle bağlantılı olduğu fikrine geri dönüyoruz.
Tam olarak makrokozmos ve mikrokozmos kavramı, Yani evrenle insan bedeninin aynı prensiplerle işlediği düşüncesi.
Yani büyük dünya ve küçük dünya.
Aynen öyle. Dünyayı damarları ırmaklar, kemikleri kayalar olan canlı bir beden, yani dünya bedeni olarak görüyordu. Çalkantılı suda, örgülü bir saçta ve kalpteki kan akışında aynı sarmal, yani girdap hareketlerini görmesi bu bütüncül bakış açısının en güzel örneği bence.
Vay canına. Yani Mona Lisa'nın ressamıyla başladık, suyu, saçı ve kalbi aynı gözle gören bir dahiyeye ulaştık.
Aslında hepsi aynı şey onun için.
Elimizdeki kaynak bize gösteriyor ki Leonardo için sanat ve bilim arasında bir ayrım yoktu. İkisi de doğanın işleyişini anlamanın birer yoluydu sadece.
Onun mirası da sadece bitmiş eserleri değil, asıl mirası o bitmek bilmeyen merakını ve sorgulayan zihnini ortaya koyan binlerce sayfalık defterleri.
Bu da bizi senin için bir düşünceyle baş başa bırakıyor. Kaynağın başında Leonardo'nun bilgiye ulaşmak için kestirme yollarını kullanan kısaltmacıları eleştirdiğinden bahsediliyor.
Evet, başkalarının yemeğini yiyip geğirenler diyor onlara.
Oldukça sert. Bizim bu yaptığımız da bir nevi kısaltma sayılır.
Doğru.
Peki anlık bilgi bombardımanına tutulduğumuz bu çağda Leonardo'nun o yavaş, sabırlı ve doğrudan gözleme dayalı yolunu izlemeyerek neleri kaçırıyor olabiliriz?